Cezaevlerinde yaşanan e, hak ihlalleri, işkence ve kötü muamele her geçen gün daha da artıyor ve özellikle hasta mahpuslara yönelik düşman politikası her geçen gün daha da artıyor. Bakın sadece son üç ayda onu aşkın hasta mahpus e, bu cezaevleri, e, Türkiye cezaevlerinde yaşamını yitirdi. Bugün buraya geldik çünkü yol arkadaşlarımızın dışarıda sesine ses olmak için geldik. Onların dışarıya haykırdığı garibenin çığlığı olmak için geldik. Ay, Aysel Tuğluk'un sesi olmak için geldik. Gülten Kışanak'ın bize seslen, seslenirken söylediği içeriye göz kulak olun, el verin içeriye sözünü gerçekleştirmek ve bunu ifade etmek için buraya geldik. Jin, Jiyan, Azadi, Aysel için adalet, kadınlar için adalet.
Orta Doğu'nun en kadim bayramı olan Nevroz Bayramı'nı bir hafta sonra tüm dünyada kutlamaya başlayacağız. Evet, bu kadim bayramı bu dönem tarihsel ruhuna ve tarihsel önemine dikkat çekerek kutlamakta fayda olduğunu ifade etmek istiyorum.
Bizi yok etmek isteyenlere sözümüz, iktidara geliyoruz, demokratik bir halk iktidarının ortağı olmaya. Acıda da ortağız, neşede de ortağız. Bir dilim ekmeğimiz varsa o ekmeği paylaşma da ortağız. Şimdi İstanbul İl Örgütü'nü yine birçok baskıdan sonra küçültmek isteyen iktidara cevabı büyük verdik. Çok büyük kongreyle geldik. Emin adımlarla ilerliyoruz.
Em dibêjin divê ku em vê seknê jî li hember Dehaqê herdem û serdem wekî Kawayê Hesinkar bi germahiya Newrozê, bi germahiya agirê Newrozê em qada qadên Newrozê tijî bikîne.
Miçno diçênî te dida kara. Açnav dara çuşnav dara. Miçno diçênî te dida kara.
Silav ji we re gelê Stenbolê, silav ji we re, hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin, Newroza we pîroz bitin, Yeko digotin mecale wan nemawe. Binerin qada Newrozê, binerin coşa gel Stenbolê.
Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız diyenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz İstanbul. Hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz kadınlar.
Altı yıldır bu halka yaşatmadığınız şey kalmadı. Bu halkın siyasal iradesini tutukladınız. Eş genel başkanları tutukladınız. Vekillerini tutukladınız. Belediyelerine kayyum atadınız. On bine yakın siyasetçiyi, halkımızı gözaltına aldınız. Beş bini tutukladınız. Biz bu mücadeleden vazgeçmedik. Söylüyoruz bir kez daha. Biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bu mücadele insanlık mücadelesidir.
Tarihi e, varlık kanalın yapımıyla ortadan kalkacak. Biz İstanbul halkının hilafına kendilerinin karar verici olduğunu sanan sermaye, rant ve talan dışında hiçbir şey düşünmeyen, kent halkının iradesi üzerinde bir irade olduğunu varsayan tüm sermaye gruplarının bu zihniyetine, buna geçit veren siyasi zihniyete, iktidarın bu politikaları karşısında İstanbul'u savunuyoruz.
A K P û M H P desthilatdariya A K P M H P dixwazitin xweza me talan bikitin. Îro em wekî H D P li ser navê rêxistina H D P em îro li vê derê xweza xwe, hebûna xwe, jiyana xwe diparêzin. Em dibêjin em nahêlin hûn vî qenalê çêbikine. Em ê her tim xwedî xweza xwe derbikevîne.
Kanal, kanal yaptırmayacağız.